Hakan Şükür'ün istifası. E, bekliyor muydunuz yani dün açıkladığı istifa mektubunda da metninde de çok sert.
Tabii böyle bir şey beklediğimi söylemem yanlış olur. Beklemem. Çünkü böyle bir şeyi doğrusu kendisine de yakıştıramadım, yakıştıramıyorum. Ama biliyorsunuz her söz sahibinindir. Dolayısıyla her söz sahibini bağlar. E, bu süreç içerisinde e, parti genel başkanının takındığı tavır ortadadır. Ama böyle bir tavrı takınmış bir genel başkana, partiye karşı e, bu tür açıklamaları kendisinden veya bir başkasından bilemem yapmış olmasını yadırgadım, doğru bulmuyorum.
Sizin davetiniz de efendim partiye gelmişti. Ayrıldı, ayrılırken, ayrı, ayrılırken bir temasın
Arkadaşlar şimdi niye üzüleyim? Şimdi gönül şunu arzu ederdi. Yani bir insan eğer bir partinin bayrağı altında seçime giriyorsa, değil mi? Ondan sonra o partiyle beraber hareket eder. Ayrılıyorsa da sadece partiden ayrılmaz. Eğer dürüstse o zaman parlamentodan ayrılır, milletvekilliğinden ayrılır. Çünkü bağımsız olarak bu parlamentoya gelmiş birisi değilsin.